Üçüncü kitabımız Güzelliğin Dili. Her çağda güzellik anlayışı değişse de genel kurallar hep aynı aslında. Biyolojik yaşlanmayı biz durduramayız ama yaşlanmadan da yaş alabiliriz diye düşünüyoruz. seksen yüz yıllık bir kimyasallar var. Bunların kadim bilgileri nelerdir? Bundan önce insanlar neler yapıyorlarmış diye araştırmalarımızın neticesinde sadece Türkiye olarak bakmamak lazım. Güzellik evrenseldir. Ee, insanlar neler yapıyorlarmış güzelleşmek için diye baktığımızda bu uzun süreçte araştırmalarımızı buraya verdik. Malzemeleri veriyoruz, hazırlanışını veriyoruz. Kadınlarımıza, sadece kadınlarımıza has değil. Güzellik deyince sadece kadınlarımız anlaşılıyor. Ama erkeklerimiz de kendi kişisel bakımlarını yapmak zorundalar. Tabii ki kendilerine olan saygılardan dolayı. Tabii bu erkeklerimiz, kadınlarımız derken e, tamamıyla işte bunun içerisinde ne var? E, güneş kreminden tutun ki diş macununa kadar, şampuanına kadar tamamıyla doğal, evinde olan malzemelerle yemeğini yaparken hanım orada yumurtasını kırınca hemen yüzünü de güzelleşmek için bakımını yapabilmeli. Öyle diye düşünüyoruz. Çok büyük paralar vermeden de bunları ekonomik olarak yapılabilir diye söylüyoruz. E, sloganımız şu: yemediğini sürme. Bu da çok keyifli bir hale geliyor. İnsanlar yaptıkça günün stresini atıyorlar. Kendi bak- bakımımı kendim yapıyorum diye kendine bir özgüven de geliyor. Böylelikle biz hazırladık bu kitabımızı. Onlar da okurlar diye düşünüyorum. Herkesin evinde bir tane bulunsun Güzelliğin Dili diyorum. Okuyanlara da başarılar diliyorum. Dördüncü kitabımız da İkindi Yağmurları. İkindi Yağmurları, ikindi zaten bizim bildiğimiz gibi ne sabahtır, ne akşamdır, ne karanlıktır, ne gecedir diye söylüyoruz. Olgun, dolgun, böyle hatalarından ders çıkarılmış, artık yaşamın farkına varılmış, güzel yaşantı olsun diyoruz ve ikindi yağmurlarıyla da şiirlerimizle de devam ediyoruz kaldığımız yerden.